Çocuklar, birkaç gün için işlere siz göz kulak olun. Ben Bak'la beraber gideceğim. Yapılacak bir işim var.
Sersemlik ettim söyledim, benim ağzımda bakla ıslanmaz ki.
İşte maaşlar Bay Getwood.
Bankayı açtığımdan beri 6 ay evvelinden bu paraları buraya yatırmalarını söylüyorum ama kimse kulak asmıyor. Halbuki en iyi ve sağlam işte bu.
Bu sizin için çok iyi bir iş.
Evet. İşte alın makbuzunuzu, tam 50.000 dolar. Bu bizim için iyi olduğu kadar memleket için de iyi bir iştir.
Durun, durun, yapmayın!
Senden gelecek hayır Allah'tan gelsin. Defol, seni gözüm görmesin. Bavulunu rehin olarak alıkoyuyorum.
Senden kurtuluyorum artık. Sanki dünyayı birbirine katan benmişim gibi bana fena muamele ediyor. Elveda! Gidiyorum işte.
Doktor! Doktor, ben buradan gitmek istemiyorum. Beni zorla nasıl boğabilirler?
Mesele çıkarmaya kalkma burada Dallas!
Bu karılar istemiyor diye ben gidecek miyim buradan?
Bana bak Dallas, aldığım emir gayet açıktır. Bu bayanları kabahatli çıkarmaya kalkma.
Hayır, onlar istedi. Doktor, benim yaşamaya hakkım yok mu? Ne yaptım sanki ben?
Bana bak kızım, biz cemiyetin koyduğu bazı kanunlara boyun eğmek mecburiyetindeyiz. Bu şehrin namus koruyucu bayanları şehri bizden temizliyorlar göya. Hadi sen de benim gibi başını dik tut da yürüyelim.
Yürü doktor, sen yine sarhoşsun.
Hepsi de aynı cinsten, hepsi de aynı hamurdan bu insanların.
Gir koluma Madame la Comtesse! Giyotine gitmek için kana arabası bizi bekliyor.
Durun, rozetimi takayım da ben de geleyim arkadaşlar.
Eğer şarka doğru seyahate çıkacak olursanız yemeğe muhakkak bize gelin. Kansas şehrinde sevgili karım Violet'ten daha güzel sofra hazırlayabilen kimse yoktur.
Jerry.
Söyle doktor.
Jerry, şimdiye kadar peşin para ödeyebilen bir müşterin olamadım. Pek iyi biliyorum ama ne dersin, hiç değilse son defa borç olarak bir kadehçik veremez misin?
Eğer laf para yerine geçseydi sen bizim baş müşterimiz olurdun doktor.
<laughs> Ben artık şehirden ayrılıyorum Jerry.
Sahi mi?
Evet dostum, geçmişteki tatlı hatıralarımızı yad etmek için belki bir kadehçik verirsin dedim.
Pekala.